Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala sahbihi ecmain. Hiç şüphesiz ki La ilahe illallah'ın şartları 8 tane şartları vardır diyoruz. Birinci olarak ki alimler dediği kadarıyla birinci olarak da ilim. Yani ilim. Nasıl ilim? Yani sen ne yapıyorsun? O La ilahe illallah'ın manasını biliyorsun. Ne onun manası? Yani nefiyen ve isbaten. Yani nefi ve isbat. Yani La ilahe illallah'da ne var? Ne var? Yok etmek ve isbat etmek var. Yani yok etmek, nefilendirmek ve ispat etmek var. Diyor ki Allah Azze ve Celle فَعْلَمْ اَنَّهُ لَا İlâhe illallah. Yani sen biliyorsun ki yok ediyorsun. Allah'tan başka hiçbir şekilde ona tapılacak ne Nesevi, ne Fethullah Gülen, ne sen bana söyle Abdülkadir Geylani, ne tarikatçılar, ne demokratçılar, ne liberalistler, ne DAEŞ'ler, ne şu bu, ne tapılacak, ibadet edecek kimse yok. Ancak ne Allah'a tapılacak birisi var. Ancak Allah'ı ispat ediyorsun. Anlaşıldı mı? Bu bir. Bu ne? Taban bu hiç şüphesiz bu şartın zıttı, aksine cehl. Cehl. Kim ki cehille la ilahe derse onun şartını getirmemiş oluyor. Onun şartını getirmemiş oluyor. İkinci şart la ilahe illallah ne? İkinci şartı yakin. Yakınlı olmak. Yani yakın olmak, yakından söylemek, şüphesiz olmamak. Yani bunu niye çıkarttı? Yakın, şüphesiz olmayı. Şüphesiz olmamak. Tayyip innemel mu'minûnellezîne âmenû billahi ve rasûlih thumme lem yertâbû. Allah Azze ve Celle diyor ki ancak müminler kimlerdir? Allah'a ve Resulüne inanıp hiçbir şekilde zerre kadar kalplerinde ne şüphe olmayan kişilerdir diyor. Yani bunların şartları, taban delilleri çok ama ben size bir delil söylüyorum. Yalnızca yeterli olur size. İkinci şartlar ne arkadaşlar? Kabul. Yani kabul etmek. Neyi kabul etmek? Bu kelimenin manasını kabul etmek. Bu kelimenin manasını kabul etmek. Yani kalple, o lisanla o kelimeyi söyleyip o kelime manasını kabul etmek. Yani bunun aksine yani neyi çıkartıyor arkadaşlar? Reddi. Red etmemeyi. Neyi çıkartıyor? Red etmemeyi. Diyor ki Allah Teala innehum kânû izâ qîle lehum lâ ilâhe illallah yestekbirûn ve yekulûne e inne letâriki âlihetina li şâirin mecnûn. Onlara denildiği zaman la Allah Azze ve Celle o tapın. Yalnızca Allah Azze ve Celle o bir ibadettir. Ondan başkasına tapmayın denildiği zaman ne yapıyorlar? Kibirleniyorlar. Ve diyorlar ki bizler bunun getirdiği tabii bizler bu bizim ilahlarımızı, demokratiyi, bizim ilahlarımızı yani tarikatçıları, Nesevileri veyahut da Ali Abdülkadir Geylani veyahut da Nurcuları bırakacağız mı? Bunun dediği bu delinin deli şair olan kişi için Allah korusun o Peygamber Efendimiz'e o şekilde diyorlar.
Tayyip yani ne yapıyor? Reddetmeyi, kabul etmek hiç şüphesiz ki yani red etmemek, red etmemek yani red etmemek ne? O ayetleri ve hadisleri baş gözleri üzerine koymak. Ne arkadaşlar? Dördüncü şartı ne? İnkiyat. Dördüncü şartı ne? İnkiyat. Vel istislam. Yani boyun eğmek. Aksine terk, bırakmak. Yani amel getirmek. İnkiyat, amel yapmak arkadaşlar. Amel. Amelsiz. Kim ki amelsiz la ilahe derse yani la ilahe illallah'ın şartını getirmemiş oluyor. Getirmemiş oluyor. Diyor ki Allah Azze ve Celle وَمَنْ يُسْلِمْ وَجْهَهُ اِلَى اللّٰهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى. Tayyip. Yani kim ki Allah Azze ve Celle iman ederse ne? وَهُوَ muhsin. Yani وَهُوَ muhsin. وَهُوَ muhsin ne? Yani yakbel. O muhsin, o inkiyatla amel getirdiği halde muvahhid, muhsin muvahhid getirdiği halde ne? Tayyip. Fakat istemseke bil vuska. Yani hiç şüphesiz ki sapasağlam bir kulba takılmıştır diyor. Sapasağlam bir kulba takılmıştır. Yani tutunmuştur diyor. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ اِذَا قَضَى اللّٰهُ وَرَسُولُهُ اَنْ يَقُولَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ. Hiç şüphesiz ki diyor ki Allah Azze ve Celle, Allah Azze ve Celle diyor ki hayır müminin yani mümin olsun, erkek mümin olsun veyahut da kadın mümin olsun, Allah Celle ve Resuluhu bir emir buyurduğu zaman sizin şüphesiz ki ihtiyarınız yok. İhtiyarınız yok diyor. Beşinci şartı arkadaşlar sıdk. Yani sıdk. Sıdk. Yani ne olmak? Yani neyi çıkartıyor? Yalancılığı. Yalancılığı çıkartıyor. Hiç şüphesiz ki. Elif lam mim. Ahsiben nasu en yutraku en yekulu amennâ ve hum la yuftanun. Ve lekad fetennellezîne min kablihim feleya'lemennallâhu ellezîne sadaku ve leya'lemennel kâzibîn. Yani diyor ki Allah Azze ve Celle Elif lam mim. İnsanlar hesap mı diyor yani onlar iman ettikten sonra ne? İman edildikten sonra onlar iptila olmazlar, iptilalanmazlar, yani imtihan olmazlar. Hayır, hiç şüphesiz ki bizler imtihan edeceğiz. Bilelim ki kim sadık ve kim yalancı. Tayyip kim sadık ve kim yalancı. Altıncı şart arkadaşlar ne? İhlas. Altıncı şartı ne? İhlas. Yani neye çıkartıyor bu? Hiç şüphesiz ki riyayı, hiç şüphesiz ki nifakı, hiç şüphesiz ki şirki, ya bütün enva şirklerin çeşitlerini, bütün nifakların çeşitlerini, riyayı çıkartıyor arkadaşlar. Riyayı çıkartıyor. Diyor ki Peygamber Efendimiz Ebi Hureyre hadisinde Es'adun nasi bi şefaati yevmel kıyame men kâle la ilahe illallah muhlisan halisan min kalbihi. Kim ki diyor ki Peygamber Efendimiz en mutlu olan insanlar kıyamet gününde benim şefaatimi alanlar kıyamet gününde kim? Onlar la ilahe illallah diyen ama nasıl? İhlaslı olarak. İhlaslı olarak, tevhidli olarak diyen kişiler.
Yedinci şart arkadaşlar sevgi, muhabbet, sevgi. Hiç şüphesiz ki neyi çıkartıyor sevgi? Buğzu, buğz etmeyi, yani sevmemeyi. Tayyip çıkartıyor. Veyahut da Allah'ın bir ayetini, veyahut da Allah'ım ben hicap ayetini sevmiyorum. Ben sakalı sevmiyorum. Ben yani evet İslam'ı seviyorum ama sakalı sevmiyorum. Evet ben İslam'ı seviyorum ama hicabı sevmiyorum. Evet ben İslam'ı seviyorum ama tevhidi sevmiyorum. Hayır. Hiç şüphesiz bu şart, yedinci şart bunu çıkartıyor. Diyor ki Allah Azze ve Celle وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللّٰهِ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ. Yani bazı insanlar diyorlar ki Allah'tan başkasına ne yapıp ilahlar getirip, ibadetler getirip ona tapıyorlar ve ne onu Allah'tan da daha çok seviyorlar. Onu Allah'tan da daha çok seviyorlar. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ. Yani hiç şüphesiz ki Allah, yani iman eden kişiler hiç şüphesiz ki Allah'ı daha çok seviyorlar. Amerikan kanunlarını, Fransa'nın kanunlarını, Belçika'nın kanunlarını ne yapıyorlar? Tekfir ediyorlar. Hiçbir şekilde sevmiyorlar. Neyi seviyorlar? Kur'an'ı ve sünneti seviyorlar. O hiç ayırmasın, ayırmasın tümü tümüyle olarak. Ve ne arkadaşlar? 8. şartı. 8. şartı ne? Ne yapmak? 8. şartı ne arkadaşlar? Küfür bir tağut. Yani Allah'tan başkasına ibadet edilenlere ne yapmak? Küfür etmek. Allah'tan başkasına ibadet edilenlere küfür etmek. Tayyip. Diyor ki Tarık bin Eşhem hadisinde Peygamber Efendimiz diyor ki ben kâle la ilahe illallah, kim ki la ilahe derse ama ne yaparsa ve kefere bima yu'bedu minillah. O küfür ederse diliyle, kalbiyle, işiyle küfür ederse tayyip Allah'tan başkasına tapılan kişiye tayyip hiç şüphesiz ki diyor ki yani malı, onun malı mülkü, o kanı nedir? Haramdır. O onun hesabı Allah Azze ve Celle'dir. Onun Allah Azze ve Celle'nin katındadır diyor. Allah Azze ve Celle katındadır diyor. Velhamdülillah.